Herkese merhaba canlar. Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Çok güzel bir hafta diyorum hepinize. Bugünkü mesajımız bakalım neler Nevruz. Bugün hepinizin Nevruz'unu kutlarım. Yepyeni enerjilerle doluyuz. Rengarenk enerjilerle doluyuz ve yeniliklere hazırız. Sevgiyle kabul ediyoruz. Ve bakalım bu enerjilerle bugün bize nasıl müjdeler var. İlk kartlarımızla da başlamak istiyorum. Bir bakalım. İnanç çıktı. Kontrol etmeyi bırak ve sadece güven. Olacağına güven. Yeterince iyi olmak. Sen şu an olduğun gibi zaten yeterince iyisin. Tam olman gerektiği gibisin ve tamsın. Yani ne eksik, ne eksiksin, ne azsın. Sen tamsın şu anda ve böyle olduğun gibi doğrusun. Canlar yine vücut çıktı. Bakın bize çok çıkıyor bu. Beden çıktı. Bedenin senin kulen diyor. Lütfen bedenine değer ver. Bedenine iyi bak mesajı var. Bu çok çıkıyor canlar. Belli ki yani bu olması gerekiyor. Burada kimler için geçerliyse lütfen canlar vücudunuza, bedeninize iyi bakın. Buna ciddi bir davet var. Ona iyi davran diyor. <clears throat> Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Şey der, bu dünyevi olan her şey bir emanettir. Beden dünyevi, ruh ahiretliktir. Ve dünyevi olana iyi bakmak gerekir. Bunun içine beden de dahil canlar. Yani buna ciddi bir davet var. Buna benziyordu söz, böyle bir sözdü. Ve içindeki sesi dinle, dürüstlük, ciddiyetlik iletişimde ve spiritüel olarak yükseliş. Şimdi canlar iletişim çok çıkıyor bize. Bizim zaten kolektif olarak hani bir enerji döngümüz vardır. 6 ayı kapsar. Ve artık bu 6 ayda dolmak üzere ciddi ölçüde iletişim çıkıyor ve iletişime dürüstlük veriyor. Yani burada aslında objektif bir iletişimden bahsediyor. Bazı netliklerin yüzeye gelmesi için ve insanların kendi yolunda ilerleyebilmesi için birlikte ya da ayrı ayrı ama rahatlayabilmesi için bir şeylerin yarım kalmaması için bir iletişim söz konusu ve bu iletişimde dürüstlük gerektiriyor. Ve bu iletişim gerçekleşecek canlar. Burada hani iç sesini dinlemek ve spiritüel olarak yükselmek, hani bu iletişim, bu dürüstlükten kasıt da zaten kalben gerçekleşecek bir iletişim olacak. Mantıken değil. Yani o an ne hissediliyorsa onlar konuşulacak dürüst bir şekilde. Buna bir mesaj var burada. Bunun olması gerekiyor. Ayrıyeten herkes bir spiritüel yükseliş sürecinde, bunu da ben görüyorum, gözlemliyorum. Herkes kendi alanında birazcık daha büyümekte şu anda. Bilinç olarak da, Ve ruh olarak da. Ve bunun da mesajını verdi melekler. Beşinci alana yol sadece sevgidir. Kalbini ve ruhunu aç. Yine canlar ilişkiyi veriyor. Bakın bu kartlarda mesela ev kartları bunlar, elben kartları bunlar. Burada canlar şeydir aslında. Aşk üzerine değildir. Bu tamamen başka alanlar yani hani Türkçesi <laughs> gelmiyor aklıma. Başka diyarlardan gelen ruhunuzun mesajları size, yani işte burada 5. alan diyor. Oranın kapısı açılabilmesi için sadece bu sevgiyle mümkün diyor. Yani sen içindeki benliğine ulaşmak istiyorsan bunu sadece sevgiyle başarabilirsin. Meleklerle iletişim kurmak istiyorsan saf sevgide olman gerekiyor. Ya da işte yüksek ilahi kaynağa bağlanmak istiyorsan saf sevgide olman gerekiyor. Ve işte bu oradan akan bilgelikler, bilgiler senin için yolunun ışığı, rehberi olacak aslında. Ve burada artık canlar gerçekten birleşme var. Yani artık aşk isteyen, birleşmek isteyen, partner isteyenler burada net bir şekilde birleşme olacak. Ve yine canlar bakın bir mesaj senin ruh ailenden geliyor. Yani canlar ruhsal bağlantınız olan ama büyük, kuvvetli bir ruhsal bağlantınız olan kişi sizin hayatınıza girmekte şu anda. Yani gerçekten bu insan yolda geliyor canlar. Belki mevcut kişi, belki yeni kişi ama bu insan gelmekte. Bu mesajlar da çok çıkıyor. Ve bunun da ve işte bu kişinin gelebilmesi için, gerçek doğru kişinin gelebilmesi için de sizin kapıyı açmanız lazım. Kalbinizin ve ruhunuzun kapısını açmanız lazım. Ve bunun tek anahtarı sevgi diyor. Yani saf sevgi, koşulsuz sevgi. Şimdi sizin canlar tamamen bu sevgi enerjisine geçmeniz lazım. Kimseye öfke, kızgınlık çalıştırmadan. Sadece sevgide kalmanız gerekiyor. Bunu bir kediyi severek yapabilirsiniz. Sevdiğiniz işi yaparak yapabilirsiniz. Hobilerinizi yaparak o sevgiyi güçlendirin içinizde. O güçlenen sevgi diğer yarınızın hayatınıza girmesine vesile olacak. Ve bu kişi yolda canlar. Bu kişi yolda, bu kişi sizi arıyor ya da gelmek istiyor. Çok net. Wow, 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 wow. Canlar bugün için bu kart bugünün kartıdır ama biliyorsunuz tarot enerji bugün, yarın, bir hafta sonra olabiliyor, değişiyor. Ama Çok güzel, enerjik bir gün seni bekliyor. Kahve içmek var canlar. Artık adalet senden yana. Git ve hakkını al. Ve sen bir insanı kendin için kazandın ve o insanın sen şu anda odak noktasısın diyor. Veni Vidi Vici. Canlar, bu kart. Şimdi burası bir insanın sizin için mücadele edeceğini gösteriyor. Yani gerçekten de artık adalet sizden yana ve bu kişi de adil davranacak ve sizin için mücadele edecek ve bu insanla bir kahve içme durumu söz konusu olabilir. Bazılarınızda da canlar başka durumlar varsa, mesela adaletle ilgili, haksızlıklarla ilgili, mahkemeyle ilgili burada bir avukat olabilir mesela. Sizin için gerçekten mücadele edecek ve gidecek, tüm haklarınızı alacak ve bunu da kutlayacaksınız. Bir insan, yani bu insan size bir de koşulsuz yardım ediyor canlar. Gerçekten iyi bir avukat. Yani siz bu insanı kazanmışsınız, ikna etmişsiniz. Başka alanlarda da olabilir. Adalet istediğiniz konular her neyse orada bir adalet sağlanacak ve bu adaletin sağlanması için de bir insan size yardım edecek diyor burası. Çok güzel çıktı kartlar. Bu destede de canlar 200'den fazla kart var ve bu 3 kartın gelmesi çok güzel. Ve devam edelim. O güneşle başladık. Küçük bir hastalıktan sonra şifanın gelmesi. Son bitiş ve yeni başlangıç diyor canlar. Net bir şekilde bitiş ve yeni başlangıç. Bu da o toprak onlusu. Wow. Devam edelim. Değnek üçlüsü, zafer, iş. Evet. Bir açayım canlar hepsini, sonra yorumlayacağım. Kupa ikilisi. Kayıp. Ay kartı. Yine birliktelik. Kılıç kraliçesi. Kendi evi. Kılıç beşlisi. Şans. Zafer. Hilekar. 4. Şimdi canlar burası sizin yaşadığınız zorlu bir süreçten bahsediyor. Gözyaşı döktünüz ve artık bu gözyaşlarınızın üstüne güneş doğuyor canlar. Bakın bu kart sizin yeniden doğduğunuzu gösteriyor. Yani bu üzüntü artık son buluyor. Ve toprak onlusu çok bereketli zamanlara geçiyorsunuz canlar. Çok çok bereketli zamanlara geçiyorsunuz. Konunuz her neyse, bu gözyaşlarını ne için döküyorsanız dökün fark etmez. Burada büyük bir şifa alıyor. Bir bitiş ve yeni başlangıç diyor. Şimdi canlar bazen bir bitiş, bir durumun bitmesi, o durumun şifalanarak yeniden başlaması ama eski versiyonun artık kapanması anlamına gelebilir. Ya da o konuyu artık kapatıyorsunuz ve yepyeni sayfalar açılıyor ve o daha güzel olabilir. İkisinden biri, çünkü geçmiş enerjiyi veriyor burası. Bununla ilgili canlar güneş, yani büyük bir şifa olduktan sonra bu yaşadığınız sıkıntıları geride bırakmak ve hatta 3D boyutunda ardı ardına yaşayacağınız mutluluklar, güzel süreçler, şanslı süreçlerden bahsediyor. İş konularında Eğitim konularında, kariyer konularında da ayrıyeten zaferi müjdeledi. Eğer projeleriniz varsa bu projeleriniz gerçekleşecek. O da yolda kök salmış bile. Ya da başka işte iş başvurusunda bulunduysanız, iş değiştirmek istiyorsanız, terfi istiyorsanız, yükselmek, kariyer, istediğiniz bir okumak istediğiniz bir alan varsa buna zafer diyor canlar. Yani burada sizin zaferiniz var. İlişkiler verdi. Bu ilişkilerde kayıp ve tekrar birleşme. Şimdi canlar, ya bir insan gerçekten sizi kaybettiğini düşündüğü için üzgün ve size doğru bir eylemde bulunacak. Tekrar birliktelik isteyecek. Ya da bu başka alanlarda da olabilir. İşte arkadaşlık, dostlukta da canlar bir küslük durumu söz konusuysa burada barışma, yeniden bir araya gelme ama biraz burada zorlu bir mücadele var. Yani ay kartı biraz bilinçaltının ve korkuların tetiklediği durumların sizi bir ayırdığını ya da aranızı bozduğunu ya da aranızı açtığını gösteriyor. Ama siz bunu başarıyorsunuz. İşte burada gözyaşı bununla da ilgili olabilir. Bu gözyaşı telafi edilecek, üstüne güneş doğacak. Ve muhtemelen bir şeylerin artık yüzüne çıkması, yüzeye çıkması gerekiyordu ki şifa gerçekleşebilsin. Yoksa muhtemelen hiçbir zaman gerçekleşemeyecekti. Ama burada canlar kılıç kraliçesiyle bu kart huzurda olmak. Biraz ben burada sizi de zaten kendi enerjinizde gayet huzurlu, rahat görüyorum. Yani benim her şeyim tamam, ben böyle iyiyim dediğiniz bir enerjidesiniz. Ve canlar burada bir hilekar var. Çok net bir şekilde bir hilekar. Ve bu insan ya size mobbing uyguladı, ya sizi aldattı, ya arkanızdan iftira attı, ya sizi yarı yolda bıraktı, ya da size duygularında dürüst değildi. Çünkü iletişimde dürüstlük veriyor. Ya da başka bir insanın aranızı bozan entrikacı bir insan var. Şu kartın çirkinliğine bakın yani canlar. Böyle bir insan düşünün. Bu insana karşı canlar şans sizden yana ve zafer kazanıyorsunuz. Bakın yine burası. Şans sizden yana, zafer kazanıyorsunuz. Burada belki de hani bu hangi konu olursa olsun mahkemelik bir durumsa da siz kazanıyorsunuz, zafer sizin. Başka bir konuda yani aşkta yaşadıysanız bu tatsızlığı orada da işte şifa olacak ve şans sizden yana olacak. Aranızı başkası bozduysa. Ama size ihanet eden karşı tarafsa canlar bu kişiyi tamamen bitiriyorsunuz ve sizin hayatınıza gerçek diğer yarınız giriyor. Çok sizi mutlu edecek. Artık hani aşkta şans senden yana diyor. Ya da işte iş arkadaşlarınız mobbing uyguluyorsa burada müdürünüz ya da bir üstünüz ya da işveren siz ona kendinizi kanıtlamışsınız. Onu kazanmışsınız siz ve o sizin tarafınızda olacak ve gerekli adaleti sağlayacak mesela. Ya da o eğitimde buna benzer sıkıntılar yaşıyorsanız, mobbingler yaşıyorsanız burada da büyük şifa ve zafer sizin. Çünkü bir insan sizin tarafınızda canlar. Bir kavga durumu verdi. Biraz dikkat edin canlar. Maddiyat ya da cimrilik konuları ve kavga.
<clears throat> Şimdi bu yanlış insan her kimse, bu insanla da bir kavga gerçekleşebilir. Bu kavgadan sonra siz zafer elde edeceksiniz diyor burası canlar. Hani gideceksiniz ve hakkınızı isteyeceksiniz, hakkınızı savunacaksınız. Ya da bu kişi her kimse, bu kişi bir böyle bir böyle hani hesaplaşmaya çekilecek, yani onunla bir hesaplaşma olacak ve zafer sizin olacak. Ya da bu kişi siz zafer kazandıktan sonra hazmedemeyip size bir tatsız bir eylemde bulunabilir ama bunu hiç umursamayın bile çünkü zafer sizin canlar, kartlarınız çok güzel çıktı. Şimdi gelelim bu tarafa, bunu biliyorsunuz zaten. Eğer yan yana aynı kart çıktıysa o konuyla alakalı hayallerimiz gerçek olacak. Ama ya da eğer olumsuz kart yan yana çıkıyorsa o konuya özellikle dikkat etmemiz gerekiyor demektir. Ama çıkmaya da bilir. Yine de biz bakalım neler var burada. Evet. Kendi iş, canlar burası çok patron, müdür böyle bir durum veriyor. Ya da böyle gerçekten artık ciddi sorumluluk bilincinde olan bir insanı temsil ediyor olabilir. Ve ruh eşi, iş yerinde ruh eşi. Ben mesela bu kartlara canlar şunu derdim. Gerçekten iş yerinde problemleri olanlar özellikle, burası biraz ona değiniyor. Senin iş yerinde bir ruh eşin var ve o kişi senden yana ve senin hakkını savunacak. Eğer sen iş yerinde sıkıntı yaşıyorsan, haksızlık görüyorsan, mobbinge uğruyorsan mesela ya da haklarını alamıyorsan ya da kendi işini yapmak istiyorsun ama bir türlü işte hani evraklar tamamlanamıyor, bir türlü yollar açılamıyor. O zaman orada da zafer söz konusu olacak. Ama onun dışında burada işte ciddiyet, canlar, hani bir ruh eşiniz var sizin ve bu insan belirli ciddiyetle sizinle bir iletişime geçecek ya da size karşı tutum artık daha ciddi olacak ve zafer, yine zafer verdi canlar ve yine iş, kariyerde çok büyük zafer var bugün. Bunu söyleyebilirim. Gerçekten bu iş kadını çünkü. Çok büyük zafer. Gerçekten işle alakalı hayalleri, problemleri olanlar, hayalleri ya da problemleri hiç fark etmez. Burada kesinlikle zafer veriyor canlar. Zafer sizden yana. Devam edelim. Spiritüellik verdi şimdi. Spiritüellikten biraz geri çekilme, iletişim ve iletişimde kolaylık. İşte canlar biraz spiritüel konulardan uzaklaşmak isteyebilir. Daha böyle işe, kariyere odaklanabilirsiniz. Bu kart da biraz onu söylüyor. Hani ben şimdi artık kendi hayatıma bakacağım. Ya da işte benim şu anda önceliğim işim, hayallerim var, kariyerim var ya da orada problemlerim var. Biraz bu sizin önceliğiniz olacak gibi. Spiritüellikten geri çekilme diye bir şey, ben bunu yorumlamak böyle ya evet bu da olabilir. Kim diyebilir ki tamam ben biraz daha dünyevi odaklanmak istiyorum. Denge kurmak için. Ama Spiritüelliği daha derin yaşamak için de kendinizi geri çekebilirsiniz. Bu zafer elde ettikten sonra hani evet ben artık kendi işimi yapıyorum. Gayet başarılıyım, iyiyim, huzurum yerinde. Ben şimdi biraz da kendi maneviyatıma zaman ayırmak istiyorum diyebilirsiniz. Ve burada iletişim, kolaylıkla iletişim kurmak canlar. Mesela eskiden sizinle iletişim kurmakta zorluk çeken bir insan artık sizinle kolaylıkla iletişime geçebilir. Geçer ya da siz bugüne kadar konuşmayı çekindiğiniz konular hakkında artık daha rahat konuşabilirsiniz. Spiritüel olarak kendinizi geri çekip maneviyatınızı yükselttikten sonra olaylara bakış açınız değişince daha farklı bir iletişim seviyesinde iletişime geçebilirsiniz. Böyle bir durum var. Yan yana aynı kart çıkmadı ama canlar bu iki kart aynı kart yine bu şekilde çıktı. Fakat canlar gerçekten kariyer zafer burası. Kendi işini yapmak ya da işte kariyerde zafer bugünkü açılım. Ama tabii aşkı da müjdeliyor. Belki de canlar şu da olabilir. Bakın burada ruh ailenden birisi geliyor dedi. Ruh ailesini çok verdi ve birleşmeyi de çok verdi. İşte belki de sizin hayatınıza girecek olan bu aşk, yani diğer yarınızla beraber bir iş yapabilirsiniz ve burada zafer olabilir gerçekten de. O insanla, çünkü burada ruh eşini de veriyor. O insanı kazandın. Yani böyle durumlarınız varsa, diğer yarınızla iş yapmak gibi konularınız varsa ya da belki daha gündeme gelecek. Burada zafer sizin olacak. Evet diyecek o kişi, tamam ben seninle bu işte varım ya da ben seninle bu yolu yürümek istiyorum diyebilir. Şimdi burçlara gelelim canlar. Burçlar aşağıdan başlıyoruz. Koç burcu. Oo, Koç burcu. Hazır olun. Radikal bir yeni başlangıç. Duygu patlaması yaşayacaksın. Sistemden sana gelen çok büyük güzellikler var. Ya hayatın birden yepyeni bir başlangıç yapacaksın. Bir sürpriz, bir olay bunu tetikleyecek. Boğalar. Boğalar aile hayatı, ev işi. Biraz siz daha bu aralar aile hayatına odaklanabilirsiniz. Çocuk varsa çocuk eğitimi, çocuğunuzla ilgili gündemleriniz olabilir. Mesela işte dadı tutmak ya da onun eğitimine katkıda bulunmak, daha iyi nasıl eğitebilirim ya da daha fazla nasıl eğitimine katkıda bulunabilirim. Ya da canlar bu sizin çocukluk temanıza da değiniyor olabilir. Bir de Denge, adalet yine burada da var. İşte canlar mesela miras konuları, miras konusu varsa herkes hak ettiği, yani adil bir şekilde pay edilecek o anlamda. Yani aile hayatınız gündemde. Belki de kendi aileniz, anne babanızla ilgili bazı gündemleriniz olabilir ama bu kart pozitif bir kart. Yani burada bazı gündemler ama pozitif sonuçlanacak diyor. İkizler, oh ikizler siz büyük bir dönüşüm sürecindesiniz ve bitmekte ya da bitti. Ve başardın diyor. Şimdi ruhsal olarak büyüyeceksin. Şimdi kelebek olup özgürce uçacaksın mesajı var ikizlere. Yengeç. O yengeçler siz sokakta yürürken bir insanla tanışacaksınız. Tesadüf gibi görünen kadersel bir tanışma diyor. Bu insan arkadaş da olabilir, aşık olacağınız kişi de olabilir, aşık olduğunuz kişi de olabilir. Ama böyle bir durum veriyor. Ayrıyeten canlar belki de bir köpek istiyorsanız, yani bir ev hayvanı istiyorsanız bunu almak söz konusu olabilir. Ya da hiç beklemediğiniz bir şekilde bir bakmışsınız ki ev hayvanınız var. Sosyal fobiniz varsa onu aşacaksınız mesajı da içeriyor aynı zamanda. Yengeçti. Aslan. Aslanlar sizler çok ben bilincine geliyorsunuz. Çok iç huzuru bulmaya başlayacaksınız ve büyük aydınlanmalar yaşayacaksınız. Hazreti İsa rüyanıza girebilir ve size kaynaktan bazı mesajlar getirebilir ya da aydınlanmalar yaşamanıza sebebiyet verebilir diyor. Ruhsal bayağı spiritüel çıktı aslan. Başak. Başak. Başak, sizler bir zorluk atlatabilirsiniz. Bir böyle dünyanız başınıza yıkılmış gibi hissedebilirsiniz. Kadersel vurgun veriyor. Ya da belki şu an öyle hissediyorsunuz. Ama bu durum geçecek. Ve ne olursa sizin en yüksek hayrınıza oluyor. Bunu sakın unutmayın. Burada da bir armağan, bir hediye var diyor. Terazi. Teraziler hayatlarınızda hangi konularda uzlaşmazlıklar yaşıyorsanız uzlaşacaksınız. Bir orta yol bulunacak. Bazı konularda da melekler diyor ki göz yum. Ama bu kendi hakkını yedir anlamında değil tabii. Terazi, akrep.
Akrepler güvenmekte çok zorluk çekiyorsunuz. Çok hassassınız, hemen kırılıyorsunuz. Biraz daha burada içinizdeki çocuğa yönelmeyi ve o içinizdeki çocuğu şifalandırmayı ve kendinizi daha cesaretlendirmeye davet var burada. Yay. Yaylar biraz dikkat etmeniz lazım. Aşırı gözler üstünüzde ve çok büyük nazarlar söz konusu. Bir insan güveninizi kırabilir. Bazı komplike durumlarla baş başa kalabilirsiniz. Ya da böyle hani bir stalklama durumu söz konusu olabilir. Birisi stalkluyor olabilir ama bu iyi bir niyet değil stalklamada. Böyle nazar, yani kendinizi, auranızı koruyacak, nazardan koruyacak dualar ya da auranızı koruyacak dualar ve meditasyonları tavsiye ederim yaylar. Yani sizi çekemeyen, kıskanan biri var. Enerjinizden de besleniyor. Oğlak. Oğlaklar her şey mümkün. Eğer çalışırsan istediğin her şeyi gerçekleştirebilirsin. Bir çocukluk hayalin gerçek olacak diyor. Kendi hikayeni yeniden yaz mesajı var. Eğer istersen yapabilirsin diyor. Kova. Kovalar siz biraz böyle kendinizi yalnız hissediyorsunuz şu aralar ya da hissedebilirsiniz. Dışlanmış hissedebilirsiniz ya da kimse beni anlamıyor duygusuna geçebilirsiniz. Kendi kendinizden endişe ve kuşku hissetmeye başlayabilirsiniz. Buna izin vermeyin. Bu enerjinizi değiştirin. Balıklar yine nazar, bazı dedikodular olabilir. Sizi gerçekten çekemeyen, kıskanan, iyiliğinizi istemeyen bir yeşil gözlü cadı var. Bu kişiye karşı dikkatli olun ve kolay, yani herkese güvenmeyin canlar. Ve auranızı koruyun. Nazar duası, meditasyonlarla mutlaka bunu yapın. Evet canlar, umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.